Yam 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 yam.
Ey şehir halkı! Kralımız Kartal krallığında şehirde birbirinden gizli geçitler oluşturdu.
Hmm.
Bulanlara hediyeler verilecektir. Süre başladı.
Bu ses ne ya? Bu ses ne ya? Aşkım. Aşkım uyan.
Sırtım. Of sırtım sırtım sırtım. Aşkım çıtlat şu sırtımı çıtlat, sırtımı çıtlat.
Ay. Gel gel. Çıtlıyor mu?
Ah, ah, oh, oh.
Heh.
Ulan ne yorulmuşuz ya.
Hmm.
Bu ses nereden geliyor? Biri vardı galiba az önce ya. Kapı mı çaldı acaba?
Anons geçtiler aşkım. Kapımız açık kalmış zaten. Yorgunluktan bayılmışız ya. Aşkım anons geçtiler az önce.
Oo, şu kartonlara bak. Ne anonsu ya?
Kral Kartal sarayında böyle şeyler hazırlamış. Geçitler falan bulanlara ödül varmış.
Ödül mü? Ne ödülü la?
Hı hı. Bilmiyorum ki.
Abla, abla, yanıma gel yanıma.
Oy aşkım. Aha ne oluyor lan?
Koş koş.
Lan Pofuduk. Pofuduk.
Abla yukarıdayım yukarıdayım.
Pofuduk nerede ya? Dur geliyoruz abim bir saniye. Aşkım gel gel, Pofuduk yukarıda galiba, gel.
Geliyorum. Niye bağırıyor ki bu kız şimdi?
Bu ne ara uyandı? Anam kucağına laptop almış, şuna bak.
Ne yapıyorsun Pofuduk?
Abla abla internette Kral Kartal şeyleri dolanıyor. Oraya gitmemiz lazım. Büyük ödül veriyormuş.
Ödül mü veriyor? Biz de duyduk, Meloş söyledi.
Hı hı.
Ne ödülü bak hele?
Abi bilmiyorum ama kocaman bak böyle bir sürü şeyler veriyormuş.
Oha tamam tamam tamam. Kralın yeri şu sağ taraf değil mi ya? Yakın bize.
Evet evet yakın. Abi şimdi ben size alet ve edevatlar vereceğim. Onlara göre hareket edelim tamam mı? Şimdi.
Tamam aşkım, sen de bir yumurta falan mı yapsan? Midemizden sesler geliyor kuluk kuluk diye ya.
Aşkım midemizden guluk guluk diye sesler geliyor da biz mutfağa yerleştirmedik daha hiçbir şey almadık ki.
Doğru gerçi, şuna bak, Pofuduk bütün odayı dizmiş aşkım. Bu kız manyak ha.
Evet hızlı. Bir de Zeynep'e de hazırladı biliyor musun? Bak iki tane yatak var.
Zeynep burada mı kalacak?
Orada kalacakmış.
Hayır. Hayır Pofuduk. Hayır. Olmaz.
Ya abi Zeynep benim en iyi arkadaşım kalacak.
Olmaz. Hayır olmaz. Git alet edevatı getir yürü. Hediye mediye diyorsunuz, sürpriz diyorsunuz.
Tamam ya.
Bari gidip bir şeyler kazanalım ya. Bu ne böyle, yoruldum ben ya.
Tamam abi ben geçiyorum şimdi. Siz aşağıda ben bekleyin hadi.
Of Pofuduk of.
Ay ay. Ay korktum ha. Ay ben çok korkuyorum aşkım. Ya uyuma aşkım kalksana. Aşkım. Aşkım. Silah sesi. Kalk.
Allah Allah, ne oluyor lan? Silah gel.
<laughs> Ben al abi sen. Atıyorum bu cana.
Sen Pofuduk'a silah sıkmayı mı öğrettin Meloş?
Yo ben öğretmedim. Sakar abisinden öğrenmiş.
Ya Pofuduk ya sıkma dur, manyak mısın? Evi yeni aldık.
Tamam abi niye korkuyorsun ki? Al abla sen de bunu pompalı pompik.
Şuna bak, bir sürü silah verdi. Ulan polis gelse açıklamasını yapamayız biz bunun.
Gerçekten de öyle pofuduk yani. Sakar abişine az özen tamam mı? Hepsine özenme.
Biz Sakar'a özeniyor özene özene.
<laughs> Ama
Kocaman kız olacaksın sen ha. 4 yaşına giriyorsun bak.
abi bak bir de benim boyum uzadı fark ettin mi?
Harbiden ha, boyu biraz uzamış arkadaşlar.
<laughs>
Bu kız büyüdükçe boyu da uzuyor. Neyse küçültme iksirleri var. <laughs> Minnacık yaparım seni.
Ya hayır ya. Hayır istemiyorum ben küçültmek.
O kutuları koy yerine, koy yerine, ellemiyorsun. Kırılacak şeyler var içinde.
Tamam. Tamam tamam hadi dedik ben heyecanlandım
Gel gel gel, takip edin beni, gelin.
Hadi gidelim.
Kral şurada bir yerdeydi. Aracı hiç boşuna almayalım. Benzin yakmayalım ya.
Yok yok, yakın zaten aşkım, gerek yok.
Aa bura bura bura. Vallahi bura, sağ tarafımız, sağ tarafımız.
Ha Pofuduk in oradan.
Ben giyeceğim abla giyeceğim.
Ya Pofuduk.
Giyeceğim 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 giyeceğim. Bana ne bana ne.
Pofuduk. Polis geliyor Pofuduk, polis geliyor.
Allah kaç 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 kaç. Çıktım çıktım.
<laughs> Aşkım el ayağına dolaştı. <laughs>
<laughs> Hadi gel Pofuduk.
Sinema. <laughs>
Hop ben gidiyorum vallahi, bak çok heyecanlandım şimdi. Oha.
Oğlum kocaman lan burası.
Biz burada kayboluruz. Kaybolmaktan hiç...
Aşkım neyi kayboluyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Gizli geçit diyorsa kesin içine yapmıştır ha. Ben sana söyleyeyim. Bak bahçede kimse yok çünkü.
Ay hiç kimse gelmemiş acaba. Bir şey söyleyeceğim.
Hiç kimse nasıl gelsin aşkım? Burası daha yeni açılmış zaten. Baksana şuraya, gözünü seveyim.
Aşkım acaba kazanamayanları öldürüyorlar mı? Ben korktum ha biraz şimdi.
Saçmalama ya, ben bay doktorum. Aha Pofuduk da geliyor. Hepimizin silahı var. Kafasından vururuz onu.
Kıyar tatayı öldürmeyeceğiz. Onun ödülünü alacağız.
Bir dakika arkadaşlar.
Kıyar tatayı.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Videoyu beğenemeyen inşallah gizli geçit hiçbir zaman bulamaz. <laughs> Beddua ettim.
<laughs> İnanmıyorum sana aşkım.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ana bir dakika. Bunları kırdığında içinden bir şey çıkıyordu. Aşkım bir tane kırmayı denesene bunlardan.
Kırıyorum.
Kır kır kır, bunlardan silah çıkıyordu en son.
Kıramıyorum.
<gasps> Vallahi çıktı, yemin ederim çıktı.
Bakayım. Aa çıktı çıktı.
Bak bana avuk çıktı.
Alalım alalım. Kır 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 kır.
Tamam bunları da kır. Pofu da kır, pofu da kır.
Kıyım kıyım. Tüm gücümle.
Aferin pofu da. Aha keleş de çıktı.
Aşkım bak.
Oha Meloş. Alev silahı çıktı.
<laughs>
Önden sen gidiyorsun aşkım.
Tamam. <gasps> Kapat.
O ne öyle? Ulan
Ay.
eşimin yanında erkek gibi olmalıyım. Selamun aleyküm. Allah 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 Allah.
Ah.
Aşkım içeri daldım, içeri daldım.
Aşkım büyükler de var. Pofuduk çık.
Pofuduk yardım et bize. Allah bir sürü var lan, bir sürü var.
Aşkım büyük var.
Sıkın şunları. Öldür aşkım, öldür. Silahlarımız çok güçlü.
Sıkıyorum sıkıyorum. Ah.
Aha geberttim geberttim geberttim.
Lan bu küçükler de vuruyor. Çekilin.
Allah bana vuruyor, bana vuruyor. Heh, heh, tamam. Bunların da ruhlarını alalım.
Ah, bittiler mi?
Tamam buraları aldık. Aşkım bu yerlerde bir şey koymuşlar. Bunlar ne böyle? Toprak falan var içinde.
Ben abi büyükleri öldürdüm, çıktım da balona, duydun mu?
İyi iyi, dövüşmeyi biliyorsun zaten. Seni o yüzden yanımızda tutuyoruz. <laughs>
<laughs> Ayıp size.
Aşkım anlamadı ha Pofuduk.
Anlamadı. Yapacak bir şey yok. Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Burada ne yazıyor? Buraya giremezsin diyor. Hayırdır ya, kim giremiyor buraya? Girsek mi ki?
Aşkım dur, girme. Girme. Korkuyorum ha.
Şu arkada da bir kapı var Meloş.
Oraya girelim. Dur. Dur. Bir dakika, hazır değilim.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtım aşkım.
Kapat!
Allah bir tane daha var. Vura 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 vura. Pofuduk ateş, pofuduk ateş. Pompalı pompalı pompalı. Vura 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 vura.
Abi vuramıyorum, çok güçlüler, çok güçlüler.
Allah bunlar çok güçlü, bunlar çok güçlü.
Ağzıma vurdular.
Geberin lan.
Aşkım vallahi birçoğunu öldürdüm, birçoğunu öldürdüm, birçoğunu öldürdüm. Sık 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 ateş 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 ateş.
Şu takıldı. Şuna vur vur vur. Pofuduk, pofuduğa yardım.
Pofuduğa vurma sakın, pofuduğa vurma.
Pofuduk çık.
Pofuduk bir tane kaldı. Pofuduk çık, pofuduk çık. <laughs> Haha, bu da öldü. Gel lan buraya. Kafanı gözünü var ya baltayla keserim yemin ediyorum. Aha bunu da öldürdüm.
Ölüyordum abi.
Gel buraya. Siz gidin, siz gidin. Ben bunu oyalarım. Siz gidin, siz gidin. Gel lan buraya. 1v1 atacağız seninle erkek sen.
Gel pofuduk gel. <gasps>
Abi burada kocaman şeyler var. Koş abi.
Geliyorum geliyorum. Bir tane kaldı. Öldürüyorum onu da dur. Mermim bitmişti. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kocaman var, kocaman var.
Ölüyor ölüyor, az kaldı canı. Ulan ne kadar güçlüymüş, şuna bak. Ölmüyor gitti ya.
Ya çekil aşkım çekil.
Aklıma fikir geldi. Köşeye sıkıştırın, bir şey yapacağım. Köşeye sıkıştır. Haha çıkamaz. Aha çıkabiliyor lan. Ha manyak. Manyak bu manyak. Vurun buna. Patronları bu galiba. Ölmüyor, şuna bakın arkadaşlar.
Ölmüyor ya. Ya bir git. Allah'ım.
Melo şu elindeki ne?
Hah. Kılıç.
Oha aşkım.
Ney?
Aşkım o nasıl kılıç?
Ne var ki? Bakayım. Oha.
Aşkım öyle kılıç mı olur?
<laughs>
Yürü git, bize çarpacaksın şimdi ya. Ha pofuduk savaşı, pofuduk savaşı.
Tamam.
Koş koş koş.
Ala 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 ala.
Helal pofuduk, helal pofuduk. Benim mermim bitti ama olsun. Gelin lan buraya, gelin lan. Kafanızı gözünüzü kıracağım lan. Gelin lan buraya.
Ala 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 ala.
Yak şunu aşkım, yak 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 yak. Aha bu çiğ köfteye dönüştü, tamamdır. Bunda kebap yaptık, güzel.
Oh be.
Bu da kayısı çorbası oldu, güzel. Hepsi öldü. Aşkım bunu da sen giy.
Ver bakayım aşkım. Giyelim.
Tamam. Oha kartı bulun diyor. Kart buldunuz mu?
Ben kart bulmadım.
Pofuduk çıkar şu kafandakini ya.
Gart ne ya?
Tipe bak şunun.
Ya gart ne ya? Gart ne, gart ne? Bilmiyorum ki.
Bunlardan filan çıkması lazımdı galiba. Ya da burada bir yerde gizli geçit var. Etrafı tarayın hemen. Aa bir şey diyeceğim. Oraya giremezsiniz diyordu.
Heh.
Galiba önce oraya gireceğiz.
Öyle de kartı nasıl bulacağız? Hiçbirinden düşmedi.
Bilmiyorum aşkım vallahi nereden bulacağız. Galiba ya gizli geçit var ya da şu karşıdaki kapıya girip alacağız.
Az pofuduk bulmuş bulmuş gel. Bana işaret veriyor.
Pofuduk buldun mu?
Ya sabahtan beri sesleniyorum, duymuyorsunuz ki.
Aa doğru ya. Bu kızın sesi aşkım şimdi bebek ya, bize duymuyoruz. Burası da geniş, yankı yapıyor büyük bir ihtimal.
<laughs> Öyle aşkım büyük ihtimalle.
<laughs> Dur dur kapı kilitli. Dur sokuyorum şeyi, kartı.
Oraya mı gireceğiz ilk baş?
Denedim valla. Bilmiyorum ki.
<gasps> Allah.
Çık aşkım çık çık çık. Pofuduk kaldı. Pofuduk çık dışarı. Pofuduk dışarı çık.
Abi siz savaşalım burada. Koş koş.
İyi savaşalım o zaman. Koş koş. Bunlar ne lan böyle?
Vuyun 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 vuyun.
Gebertin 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 gebertin. Ama bir tane kaldı aşkım, bir tane kaldı.
Yakıyorum yakıyorum.
Aferin. Tamam bizi de yakma aman diyeyim ha. Üf üf yanıyorum. Aa!
Aşkım dur.
Üf, üf. Oo. Tamam tamam sakin.
İyi misin?
Burada 9 yazıyor. Ne alaka? 5 yazıyor, 7 yazıyor, 2 yazıyor.
9 mu? 9, 5, 7. Ay kapının şifresi.
Ne işe yarıyor acaba?
Kapının şifresi. Buranın şifresi mi?
Hangi kapının aşkım?
9, 5, 7, 2. A değil.
Aşkım renklere göre yapmışlar bak. Sarı, beyaz, mavi ve kırmızı.
Ne yani?
Sarı hangisi?
Aa burada var bak. Sarı ilk baş. Beyaz ilk baş. Beyaz ikinci. Dur. Sarı 7. Beyaz 9, mavi 2, kırmızı 5.
7, 9, 2, 5. Doğru doğru doğru. 7, 9, 2, 5.
Gel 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 gel. Nereye gidiyor bura?
Tamam bir kapı daha var. Bekleyin, erkek olarak önden ben gideceğim.
Tamam hadi git bakalım.
<laughs> Selamın. Ben çıkıyorum.
Aha. Ya aşkım gel, çıkma buraya gel.
Tabii ki şaka, şaka yaptım aşkım. Benden prosunu bulabilir mi parkurda ya?
Ben korkuyorum.
Hop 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 hop. Hop.
Ben yine yapamayacağım.
He. Bence şöyle bir şey yapalım. Durun durun, aklıma efsane bir fikir geldi. Aşkım bekle orada beni. Geliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Şunları kırayım şöyle.
Ne yapıyorsun?
Aşkım benim kazmam var ya. Boşa mı aldım ben bu kazmayı yanıma? Bekle. Hop. Şöyle.
Ha.
Şöyle. Atla aşkım şimdi oradan.
Ha buraya atlayacağım. Allah.
Aferin. Buradan böyle gerisini de geçersin aşkım inşallah. Geçemezsen de bana ne ya? <laughs> Hediyelerin hepsini ben çekerim.
<gasps> Ah!
Zıpla zıpla zıpla. Yukarı çık. Heh, tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üf üf üf.
Söndürün, söndürün. Üf, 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 üf.
Pofuduk üfle. Pofuduk üfle. Üf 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 üf.
Sönmüyor.
Heh. Tamam biraz söndü.
Nefesim kesildi ya.
Allah'tan zırh giydin ha Meloş. Ölürdün yoksa.
Hiç sorma aşkım ya. Of.
Aa burada butonlar var. Koşun. Sandık falan var.
Sen o ödülü bulduk.
Bunlar ne la?
Aşkım ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Bunu üçe mi böleceğiz?
Evet.
Pofuduk çocuk ama aşkım ikiye bölek ya.
Burayı beşik, bayı da yakayım, kafanıza sıkayım. Onlar da bizim de hakkımız var. Heh, aldım başıyla.
<laughs> Küçücük boyuyla hepsini kaçırmaya çalışıyor. Bak hele şuna.
Hiç sorma ya.
<laughs> Kaçırıyor.
<laughs>
Kaçırıyor lan, kaçırıyor. Cidden kaçırıyor.
Pofuduk bizde bizim de var onda hakkımız.
Ya tamam bölüşeceğiz işte.
Çekilin çekilin ya. Çekilin şuralara blok falan koyun bari. Bak bloklar nereye gitti la? Anam bloklar yok oldu.
Aşkım dur, itekleme ya, korkuyorum zaten. Hop atladım ben.
Melos sana gelmiş bloklar. Koy yere. He, aferin. Onu da koy aşkım.
Pofuduk çekil hadi.
Süpersin. Hadi Pofuduk. Tamam.
Nereye gidiyor? Aa cam kırmış, gel gel.
Pofuduk ver bakayım onu bana.
Gel işte.
Cam mı kırmış? Bir dakika. Sakın girmeyin yazıyordu. Orada da bir şey var kesin.
Gidelim mi ki oraya aşkım?
Bilmiyorum. Pofuduk yok diyor aşkım. Büyük bir ihtimal korkmuş çocuk.
Ay ay.
<laughs>
Ay ödülü bulduk, ödülü bulduk. Boş ver giyinmez odaya değmeyek. Hadi, hadi evimize gidelim.
Hadi gidelim, yürüyün yürüyün yürüyün.
Abi biz benim odayı baştan dizer miyiz? Yani eşyalar alalım mıyız?
Aynen dizeriz dizeriz. Daha bayan doktor gratis'e gidecek. Pofuduk bu paranın yarısı oraya gidecek.
Ya yok kasa masa dizelim ya.
Bir şey diyeceğim. Bayan doktoru izleyenlere söylüyorum. Arkadaşlar neden gratis'e gidiyorsunuz? Kızlar size söylüyorum. Gratis'te ne var ya?
Gratis'e biz kendimize bakıyoruz çünkü aşkım. Neyse hadi gidelim.
He, niye biz kendimize bakmıyoruz?
Bakmıyorsunuz tabii.
Yo ben gidiyorum aynaya bakıyorum. Saçlarımı yukarı kaldırıyorum. Hatta berbere gidiyorum, saçımı yapıyorlar.
<laughs> Tamam, berbere gidince yapıyorlar işte.
<laughs>
Biz kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Aşkım yoruldum ya. Al biraz sen devam et.
Tamam, ben devam edeceğim.
Al kucağına şunu hadi hadi. Yürü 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 yürü.
Ay, ağırmış ya.
Oh be. Ağır tabi, zıplaya zıplaya gelmen lazım.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kralın ödülünü bulduk ve komple sarayı soyduk arkadaşlar. Pofuduk dur!
Bir şey söyleyeyim mi? Oradaki kapıya da diğer bölüm girelim mi? Orayı çok merak ediyorum.
O zaman herkes yorumlara oraya girelim mi girmeyelim mi diye bize yazsınlar. Ona göre diğer bölümde gireriz belki. Belki. Hadi.
Evet videoyu beğenirseniz 10.000 like'a girerim. Yoksa girmem. Canımı sokakta bulmadım.
Oha. <laughs>
Pofuduk! Pofuduk hayır. Pofuduk o çok pahalı. Pofuduk çok pahalı.
Ben de diyorum. Hadi görüşürüz.
Bu beni ezecek.
Bay bay.
Aşkım kaç.